Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın ilk bölümüne başlıyoruz sonunda. Yani ben Minecraft oynamayı özlemişim. Kaç gündür girmiyorum. Neyse. Yalnız size ben bir şey söyleyeyim. Azıcık hile yapabiliriz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olursunuz. Ben şimdiden odun kırmaya başlıyorum. Bunlar yaptığım videoyu hatırlıyorum ya. Hadi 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 hadi. Beni uğraştırmadan kır. Aferin adam ol. Tahta tahta tahta. yirmi tane tahtamız oldu, güzel. dört tane sopa yapalım. Sesi fullleyeyim. Ne yapsam? Kazma. Ben kazma. Ah. Azıcık kısayım hatta. Arkadaşlar ben size bir şey sormak istiyorum. Yakında ben artık canlı yayına da girebiliriz. Yani chatte de konuşabiliriz. Yani oyun çok donuyor. Bu kaçıncı sürüm artıksa. Neyse, acil bana şeker kamışı lazım. Lazım. Hadi. Karakterim ne kadar da yavaş koşuyor. Neyse. Bu tohumu da şuraya bir yere ekemiyor muyuz? Yok. Olmuyor. Ben taşa geçeceğim. Ben taş olacağım ben. Ben artık taş olmak istiyorum. Arkadaşlar ben, ben size bir şey demek istiyorum. Bizler bunda hile de yapabiliyoruz yani. Niye hile yapmayalım? Yani ben o yüzden taşa geçeceğim. Taştan sonra ben hile yapıp demire geçeceğim. Yani nasıl hile yapacaksın diye sorarsanız ben İzleyici moduna geçeceğim direkten. İzleyiciye geçtikten sonra da artık demir, elmas, netherite. Ama ben netherite olmak için bayağı bir kasılacağım. Netherite öyle hileden yapmayacağım ben. Ben o kadar hileci olmam. on tane. Tamam. Fırın da yapacağız. Buna azıcık azıcık daha lazım.
Demircikten nefret ediyorum. on sekiz tane tamam. Ama bize bir ev de lazım. Zombi var mı? Akşam oldu. Mesela küçüklerini de şuraya koy. İksir, iksir, gece görüşü, gece görüşü, gece görüşü. İzleyiciye geç. Lan dur, varsayılan yaptım. Ay. Nedir o? Macera izleyici. Tamam böyle. İniyorum. Demir. İlk demir burada. Bunları alayım mı ben? Demire geçiyoruz. Woo, woo. Ne oldu? Ne oldu anne? Anne çıkar mısın? Olmazsa eksik olur ha. Kapıyı kapat. Ah. İşim gücüm var, geliyorlar odaya gidiyor. Oo, burada. Nereye uğraşacağım? Yalnız güzel madenmiş ha. Öyle sıradan gibi geçmeyin. Arkadaşlar ablamın da gelmesini istiyorsanız bol bol like atın. Yani buradaki videoya bir on beş bin like gelir ya. on beş bin like'da ablamı getirebilirim ben artık. Yani umarım gelirse. Burada demir gördüm ben. Heh, demir şurada, demir.
Ya orayı ben, ben oraya nasıl çıkayım be adam? Ah! Ölüyordum. Ah! Elmas, elmas, elmas. Ah! Ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Seri bu kadar çabuk bitemez, bitemez. Buna bir elitra ya şey bulabiliriz ha. Ne ararsak. on beş tane şeyimiz var. Ona da fırın yapacağım ben. Geçtik. Oh. Lan! Aman neyse onları da alma be. Şimdi öleceğim, gebereceğim, gideceğim. Tövbe tövbe, seri çabuk bitecek. Serinin çabuk bitmesi, bitmemesi için ben çok çalışıyorum şu anda. Şu an demir kasıyorum. Abi hile la bu. Hile. Evet. Lan! Ya su, ben senin Allah belanı versin lan. Nasıl susuz bir şey oldu lan. Lan git be. Su musun nesin, hangi zıkkım sana? Benim sinirimi bozmayın ha. Al işte. Ya burası da lav ya. Kardeş ben ben yanlış mı görüyorum yoksa o elmas mı? Elmas. Ama öyle bir şey de lazım. Burası lav mı diyor? Lav. Yok. Okey. Ah da oldu. Fırın. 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 Ben alıyorum ve ve vesi yok. <laughs> yirmi üç tane demir. Ben üç tane demir pişiririm bir. Ondan sonra elmas kazmayı yaparız. Oh, keyfimize bakarız ha. Ne? Kafama düşer mi bu? Ben bunu kafama düşürmek istiyorum. Ah. Aslan can yakmıyor ya. Çok az can yakıyor. üç. Yeto. Yeto beton. Hala pişiyor bak ya. Lan. Kapanmıyor, tövbe tövbe. Bu kadar mı demir oldu? Dört tane mi? Sen ciddi misin? Aman neyse, demir demirdir kanka. Odun. He, biz önce odunları sopaya dönüştürmek lazım. Ondan sonra demir kazma yapmak lazım. Hmm. Kalkan mı yapsak? Hadi yapalım. Lan yaptım gitti. Nasıl olmuş? Güzel durmuş kanka. Dolandırıldık mı? Bir tane mi? Ay, bir tane mi ya? Çocuk kandırıyorlar. Tövbe tövbe. Ozan'ın kapısını kilitlerim. Kimse gelemez artık. Ben de rahatça bir video çekeyim. Gelir annem. Ondan sonra ablam gelir. Her şeyin içine ederler ya. Lan ne oldu az önce? Üf, umarım bir şey gelmez sana buraya. Ablam zaten benim hiç umurumda değil. Allah kahretsin. İşte böyle olunca ben bundan nefret ediyorum ya. Şu ışığı bir ışık, ışık iksiri midir nedir artık. Bir hayatta kalma ol. Ha. Al. Mis gibi ortam işte. Maden. Şöyle.
Ah! Lava düşsek zaten ben geberirdim, geberirdim kanka. Şuradan lav suyu akıyor. Kesin oradan ben oraya kırsam lav çıkacak. Yüzde yüz eminim. Elmas! Kral! Ama bir level'ız. Çok az. Bu video deli deli like gelir ya. Ama bence on beş bin like yaparız arkadaşlar. Bir daha elmas. İki tane mi? Sen şaka mısın? Hadi altta bir tane daha olsun be. Olmadı. İkinci, ikiye geçtik. Üç olacağız. Üçüncü level. Ah, şurada bir tane daha elmas var. Ben onu enayi değilim ki alacağım. İnsanı sinir ediyorlar. Bu oyunun bug'ı mı? Bu nasıl bir su lan? Suyu kırabiliyor muyuz? Bu nasıl bir şey? Abi suyu kırabiliyoruz. Bu nasıl bir şey? Oyunun bug'ı galiba. Bak bu bak. Evet, bu oyunun bug'ı. Nasıl oluyor lan? Oyunda çok garip garip şeyler oluyor. Ben de bıktım. Kaçırmadığım elmas yok umarım. Kaç tane elmasımız var bizim? Dur. Elmas kazma yapabiliriz aslında. Ama ben enayi değilim, elmas kazma yapayım. Yapsam mı? Aynı yere mi geldi abi? Ben bu madenden çıkıyorum ya. Bu nasıl bir maden çıktı? Tövbe tövbe. Katman kayasına gelmişiz eyyuh. Manşef yok mu ya? Bana manşef. Bu kadar mı elmas çıktı? Sen ciddi misin aga? Sen ciddi misin? Biz elimizi kolunu sallaya sallaya mı Ender Dragon'u böyle öldürelim? Tövbe estağfurullah. Aha aha. Kesin sıçtı. Bu Çok korkunç oldu. Seri burada mı? Nasıl? Seriyi burada bitirmek lazım. Hadi içine girelim. Bir bakalım da. Ha, ha. Aa. Bunu nasıl kırıyoruz? Abi bize X P veriyor. Ama ben bunun bloğundan istiyorum. Ben bu madenden çıkıyorum en iyisi. Ben bu maden, bu maden çok kötü. Yani geldik. Boşe. Yakıyorsun bebeğim. Bak şurada sandık var. Sandığı yapacaklar lan. Ben bu sandığı alayım en iyisi ya. Demir kazma. Alsak mı? Alsak mı? Alalım ya. Zaten yedekten demir kazmamız olur. Ama elmas çıksaydı daha iyi olacaktı ya. Abi bir tane daha. Hadi. Heh, pak. Bu manşetlerde kaç tane sandık var? Altın elma yakıyorsun. Bir tane daha. Bu dört oldu herhalde. Heh, pek fazla güzel şey çıkmamış. Buradan dön. Dön. Şuradan git. Çıkmaz sokak. Tabii efendim. Böyle bir yere geldim ya. Kız. Yani ben niye buraya geldim? Ha, çıkmaz sokak değil mi?
Köy bul bulsak da iyi olurdu. Madende köy mü olur? Tövbe estağfurullah. Demir. Demir ben alıyorum. Demir çok önemli bir şey. Demir kadar önemli yani. Hiç hayatımda görmedim. Arı mı o? Anne. Odaya şey arı girdi. He? He?
Hayır.
Vallahi gel. Abi telefonumu sen mi aldın?
Ne?
Telefonumu sen mi aldın?
Hayır.
Video çekiyordum ben.
He.
He? Allah seni kahretmesin ya. Telefonu abim almış ya. Tövbe tövbe. Ne oluyor lan? Hah, şeyimiz gitti değil mi? O ne lan? Neden? Ne geldi? Ulan adamlar elmas cennetine geliyor, bizim bulduğumuz şeye bak. Fakir miyiz lan biz? Lan.
Aa, spawner. Spawner mı? Doğru tahmin ettiysem neyim ben? Spawner. Hı? Ben de baktım ama ha. Şimdi blok geliyor ha. Şimdi cefaları. Yavaşlatıyorsunuz beni. Spawnları kırmak istiyorum. İzin vermiyorlar ki şerefsiz. Örümcek ağları. Ben şöyle. Ben niye altıma blok koyamıyorum? Ha, koydum şimdi. Ben bu madenden çıkıyorum ha. Ben de maden gele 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 koyuyorum. Hadi elmas bulup bir tane daha adam. Ha. Bordunların yine yerine geldik. Elmas, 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 elmas. Gel babişkona. Gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel, elmas bulabiliyor muyum? Tövbe estağfurullah. İki. İki tane elmas bulduk. Kaç elmasımız oldu? Yedi. Fena değil. Kaç tane demirimiz var? Yirmi sekiz. Otuz bir tane daha da demir lazım. Yirmi dokuz. Ha, yirmi dokuz.
Bir üç tane daha kaldı. Neyse, videonun sonuna mı gelsin diye düşünüyorum. Bence gelmeyelim. Azıcık daha da kasılmalıyız. Yani biz o sosislik yaptığımızda artık ne yapacağımızı bilmiyoruz. Büyük bir maden bulduk. Yani mutlaka yarın bölümü gelir bu Minecraft'ın için ikinci bölümü de. Blok kırk iki, fena değil. Ne fena değil. Çok iyi. Çok çok yapsak yetiyor. Yanıyorum. Üf, üf, üf. Heh, söndü. Ben bu elması da alalım. Neyse arkadaşlar, bir, bir videonun da sonuna geliyoruz. Daha soldan çıkan kartlardan diğer videomuzu izleyebilirsiniz. Tıklayın, tıklayın, tıklayın.